Herkese selam arkadaşlar. Bugün Super Bear bölüm kaçtı lan bu? üç sanırım. Neyse bölümü geliyor. Bugün B M T çölüne gidiyoruz ve kafamdaki o baltayı sorgulamayın. Sorgulan, sorgulasın cevap cevabını yazar. Şimdi bugünkü işimiz şu tapınağa benzer yere girmek. Tapınak mıdır nedir Allah'ım yarabbim. İşte B M T çölü, hemen gidelim. Şimdi normalde bu videoyu Kuzey'le yapacaktım. Ama o imkanlar gitti. Bir de bugün Minecraft Sonsuzluk Adası'na çıkacaktım. Ama meğerse benim şu kullandığım Minecraft diyor ki bu dünyayı işlemediniz diyorlar. Neyse. Ooo, drift atma vakti. Ayanana Tokyo, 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 Tokyo. Omonoko Tokyo, Lokomoto Tokyo, Mono Tokyo, alle Doromotiko, ale birito mado. Neyse bunu bırakalım da bu ne oğlum? Evet. Evet, bu da ayağımız var da benim görüş açıma ne oldu? Neyse bu parkuru bir yapalım. Ne kadar zor olabilir. Bu sırada bin iki yüz defa düşeceğim sonra. Hadi tak. Tak. Ve tak. Ve tak. Uç. Ben neyim be? Tek de yaptım be. Be be be. Be be. Evet. Hey sen. Hala videoya abone olmadın mı? O zaman hemen aşağıdaki kartlardan abone olup beğenip ve zilleri açarak benim videolarımı daha çok yapabilirsin. Vallahi sizin için bu oyunlara bazen para bile harcıyorum. Ve bir sonraki videom hangi simülasyon olacak? Neler yapayım? Küçük kullarımı neler yapayım? O bana fikirler vermeyi unutmayın yorumlarda. Neyse şimdi videomuza geçelim. Evet. Geldik mi de buraya, ne yapayım? Şurada piramit var. O kırık mı lan? O kırık ne lan? Bu kırık ne? Piramitte bir tane kırık var. Gitmek istiyorum. Ama ilk önce bu tapınağa gitmek istiyorum. Tapınak. Ne yapıyorsun ayı kardeş? Beni sarılmaya mı geliyorsun? Allah'ım. Ya, aa burada da bir tane ayı var. Ne yapıyorsun kardeş? Neyse bu çok önemli değil. Evet, ne yapmalıyım ben şimdi? Şurada anahtar var. Mega zekamı kullanmalıyım. Omega on iki zekamı kullanmalıyım. Kullanamadım.
Sen de bir git. Sanırım böyle yapınca ben bunun tepesine ulaşmam gerek. Başardım. Tüm mantığı bozdum oyun. Açalım bakalım. Kol vardı da. Ah benim kafam. Bir de ben ben bu anahtarı kullanmadım mı? Neyse kullanalım. Evet, kurtardık ayımızı. Normalde biz bunu Kuzey'le çekmiştik. Ama ne olduysa bir tane bug oldu ve bizim şu bot, bir tane boss var biliyorsunuz her yerde. O boss bir anda bug'a girdi. Neyse şurada tekne var, sürmek istiyorum. Hem de şunu kurtarmak. Ben neden drift atmıyorum? Gemileri karada yürütmeyi severim. Videonun kapağını da bu yapmazsam benim de adım Ömer değildir. Ekran niye durmuyor derken. Bu ne lan? Bu ne? Çölde gemi mi olur? Kurtarmışım. Çölde su mu var? Allahu Ekber, işte su. Susadım ya. Huu. Timsah kardeşler. Oha oha oha. Timsah kardeşler. Oh my god. Oha lan oha, çok eğlenceli lan bu. Timsah kardeşler. Görüşürüz kardeşler. Oğlum ben sizin hepinizi yerim lan. O sırada bunlar bir yanda dev olurken. Bu arada hile modu menü yapmayı öğretmemi isterseniz yaparım. Yemedim ben sonuna kadar bulduğum tüm oyunlara mod menü yüklüyorum. Bu arada isterseniz Roblox'u nasıl indirebileceğinizin videosunu da yapabilirim. Ben yolunu buldum. Bir telefonuma indirdim. Size bir şey soracağım. Tüpe hileli veya Roblox'u indirmek istiyorsanız ben sizi isterseniz ben sizin için bir tane Roblox indirmek için bir tane site bulabilirim. Yani ben bir tane Roblox indirmeyi başardım. İsterseniz Roblox nasıl indirilir hakkında bir tane video da yapacağım. Aslında direkt yapacağım. Oğlum ben kapıyı açacak kadar ne ara? Neyse. Kardeş sen burayı neden çıktın? Şu arkada güzel bölgemize yaptıklarına bak, koca bir yıkım sonsuzluk, sonsuzluğa uzanan bir hatal duvar bizi dünyanın geri kalanında ayırıyor. Emin misin? Ben hile modu menüyü kullanan duvarın arkasına çıkmıştım da burada yokluk var. Bu sizi koruyor. Yemedim ben seni büzerim. Oğlum ben kendime büzsem ben kendimi büzeceğim. Büzemiyorum.
Evet. Onda şu piramide gidebilirim. Ne yapıyorsunuz arılar? Abo. Git. Git. Buradan önce şuraya gitmek istiyorum. Çok merak ettiğimdendir. Videonun kaçıncı dakikasındayız? Yedinci mi? Oğlum ben bu videoyu ne kadar hızlı çektim. Ama ben buraya gitmek istedim de ne oluyor lan, bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bunun arkasında bir şey mi var? Varı okumalıyım. Hiçbir şey yazmıyor, anlamadım. Ama şurada da bir şey var. Harita mı lan bu? Bu ne biçim bir harita? Gidecekmişim sağ, yukarı, sağ, yukarı, sağ. Neyse ben bunu bununla uğraşamam. Belki de bir farklı videolarıyla alakalı, farklı bir tane oyunlarıyla alakalı da çok fazla umurumda değil. Ama şunu yapmazsam olmaz. Çok istiyorum. Şunu yapmalıyım. Buraya gelip kaymak. Ama çok kısa sürdü ama. Siz niye mi geldiniz? Neyse gelin. Buranın haritasıydı o. Neyse. Tek hatırladığım şey buraya gitmem. Böyle gitmem. Böyle gitmem. Böyle gidip böyle gidip. Bu da sorun Ne yapıyorsun kardeş? Böyle gidip böyle gitmeliyim. Ve buradan gidip burası çıkmaz mı lan? Çıkmaz, çıktı. Neyse bu taraftan gidelim. Şöyle yapalım. Burası çıkmaza çıkıyor. Tamam. Buradan gidelim. Bu da çıkmaz yok mu lan? Bir bakalım. Bir de hangi fener beni tutuyor? Balta ışık yayıyor. Buraya mı atlayacağım lan? Yani mezar da olabilir. Firavun da gelebilir. F- Kocaman bir tane tilki gelebilir. Şimdi istatistikler var. Buraya atlamadan önce bir istatistikler. Altta bir tane dev var. İki, elinde kocaman çekiç olan bir tane tilki var. Üç, içeride son boss var. Dört, kraliçe arı var. Beş, aşağıda dikenler var. Veya bir tane kumayı oldu. Neyse hemen atlayalım.
Firavun mu? Sanırım Firavun. Bu ne? Sanırım boss buraları getireceğiz ve bunları basıp bunları öl. Alo. Alo sen kimsin? Altı tane gözüm var. Neyine yetmiyor bu kale? Kardeş uyan. Sabah oldu, okula gideceksin. Uyan uyan. Bu ne lan? Neyse seni gebertirim, ne kadar zor olabilir. Sen bot musun? Oğlum orada gördüğüm tilkilerden pek bir farkın yok senin. Evet. Seni Allah bir can. Bir can bir can. Ama ben yılmam. Yılmaz. Yani geberttim. Hmm. Allah'ım dört tane oldular. Al şu canı al. Al al. Allah Allah arkamdan geliyorlar. Geliyorlar. Özel harekat geliyor. Abi bana bir şey yapma. Gel şuraya. Gel abi gel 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 gel. Gel abi. Sen onunla uğraş geber. Geber dedik sadece. Öl demedik. Neyse gidelim. Alalım. Ben seni kurtaracak mıyım? Etrafta kanıtlara bakalım. Bir tane arı, bir tane ayı, bir tane çakıçlı tilki, bir tane ayı, bir tane kozmik yazılar. Tepede bilmem neler. Çok da umurumda değil. Açalım şunu. Çok da kurtarmak istemesem de ne. Evet, normalde ben burada videoyu bitirecektim. Ama ben buradaki neredeyse tüm ayıları kurtarmadan ve ben drift atmadan gitmem. Gitme, gitmem, ben deli danayım. Değil mi tilkiler? Değil mi? Alalım. E, merhaba arkadaşlar. Evet, varlığınızı yoğunluğunuzu almaya geldim. Aga be! Eskiden Minecraft oynayan, eskiden Minecraft oynay, eskiden değil daha. Evet, varınızı yoğunluğunuzu almaya geldim. Alamıyorum artık. Neden Minecraft gibi bunların varını yoğunluğunu alamıyorum? Bir de size bir tane soru. Gerçek Minecraft mı çekeyim ama mod olmayacak? Yoksa gerçek Minecraft çekmeyip daha fazla uğraş yapıp daha fazla mod mu yükleyeyim? Benim gerçek Minecraft'ım var bu arada. Sırf modlar yüzünden çakma kullanıyorum.
Evet. Son bir tane ayı kurtarmalıyım. Sanırım eskiden ben bu oyunu oynadığımda, yani otuz iki otuz iki ayı kurtardığımda. Evet. Ne yapacağım ben? Havada mı uçacağım? He. Neyse. Tamam. Geliyorum. Evet. Ne yapıyorsun? Üstün zekama dayanarak üstün ve evrimleşmiş maymun zekama tekneye binip drift atarak bu videoyu bitireceğim. Ama ilk önce ben bu şehrin hava Ama ilk önce ben buraya bununla girmek istiyorum. Hemen şuradan girelim. Hmm. Neyse gidip sayalım sen ne? Bedava. Konuşmuyorsun anladım. Görüş. O zaman görüşmek üzere.